İbrahim Toraman. Ekrem. Teyo top istiyor. Uğur. Teovix. Taçla başlayacak oyun. Beşiktaşlar kullanacak. Teyo. Serdar. Ara pas. Batak uzaklaştırdı. İbrahim'i aşan top savunma arkasına. Çok kritik bir pozisyon. Karşı karşıya Murat Rüştü çıktı. Kale boş. Zapatoşti kaleye yöneldi. Şimdi Zapatoşti çizgi üzerinde topu alıyor. Mutlak bir gol kaçtı. Savunma arkasına sarkan Murat Tosun. Çok önemli bir gol pozisyonu izledik az önce. Sivok. İbrahim Toraman. İbrahim Üzülmez topu kontrol edemedi. Oyun devam ediyor. Erhan bu arada oyunu durdurdu. İlker Meral. Sivok'a tepkili Ankara sporlular. Ve kırmızı kart çıkıyor. Sivok, bir anda tansiyon yükseldi. Bu pozisyonun ardından kart çıktı Sivok'a. Kırmızı kart çıktı. İşte kalabalığın arasından ayırıyor. Ve kırmızı kartı gösteriyor Sivok'a. İlker Meral. İşte yaşanan pozisyon.
Beşiktaşlı transfer oyuncu
Sivok bu müdahaleyi yapıyor. İlker Meral oyunu